Yeni bir vlogdan hello. <laughs> Hep Londra vlogları falan değil mi? Bu sefer değişik bir şey yapalım. Teknedeyiz. Selimiye'deyiz. Bugün kız arkadaşlarımı teknemde misafir edeceğim. Üç günlük çok güzel bir kız kıza tatilimiz olacak. Edoş ve Merve gelecek şimdi birazdan. Yalnız <laughs> benim bu şeylerim odadaydı. Dışarıya çıkınca buhar oldu. O da ne kadar soğuksa dur. Hı. Evet arkadaşlar. Selimiye'de hava çok güzel. Bugün Dimaris taraflarına gideceğiz. Ama önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Biliyorsunuz bizim eski teknemiz birkaç sene önce batmıştı arkadaşlar. Alaçatı Port'ta duruyordu. Ee, birkaç sene teknesiz kaldık. Ondan sonra bu sene bu tekneyi aldık. Bayramda da buradaydık ailecek. Çok güzel. Ee, Instagram'dan takip ettiyseniz bir bayram geçirdik. Bodrum'daydık. <laughs> Hala çünkü vloglarımı editlemedim. İki tane Londra vlogum var. Hangisini önce koyarım inanın bilmiyorum. <laughs> Ben de bu sabah erken kalktım. Edoş gelecek çünkü. Ee, sonra da Merve gelecek. Kızlar erken gelecekler. Hiç uyumadan <laughs> geliyorlar. Ee, ve bu üzerimdeki takım Missoni, her tatil anısına ben böyle yeni bir bikini takım alırım. Mayo, pareo. Bu da bu tatilin anısına olsun. Ay geldiler. <laughs> Hoş geldin. Hello. <laughs> Evet, Merve de geliyor, göründü. Edoş, senin bu zayıflığın beni çıldırtıyor. <laughs> Benden zayıf biri. İnanamıyorum. Merve tüm hızıyla geliyor şu an. Evet. <laughs> Hello. Hoş geldin. <laughs>
Ne yapıyorsun?
İyiyiz aşkım, sen?
İyi vallahi, ne yapayım, yine bir ses.
<laughs> Arkadaşlar herkes geldi. Ekip tamam.
Selam arkadaşlar.
Merve de geldi.
Evet, ben de geldim sonunda.
Evet. Evet, şimdi çok güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ve e,
Ee, hepiniz çay alıyor musunuz?
Ben, ben kahve alırım.
Ee, Türk kahvesi mi espresso?
Espresso da ya Americano da olur.
güzel bir kahvaltı.
Şey, e, sütlü mü sade mi?
Sonra da
Yok, sade.
Sade, tamam.
Cappuccino varsa hızlı çek.
İlayda Hanım, siz çay kahve.
ben e, şey alayım. E, Ben şu an için su alayım, sonra kahve içerim. Evet, biz gidiyoruz D Maris'in olduğu yere doğru. <laughs> Yola çıktık şu an.
Yola çıktık.
Aynen öyle.
Birazdan şarap keyfi yapar mıyız?
Ay evet yaparız. Şarap, apero, cin ya da ne isterseniz.
Vallahi gayet iyi bir misafirperver.
<laughs> Her şey var aşkım.
İlayda'cığım. Her şey var burada.
<laughs> Her şeyimiz var. Oyunlarımız bile var, kutu oyunları.
Oo, tam, tam bizlik.
<laughs> Akşam oynarız. Bugün teknede geçireceğiz. Yarın akşam güzel yerlere gideceğiz.
Sonraki gün bir happy hour yaparız.
<laughs> Evet. Son günümüzde happy hour. Çok güzel.
Sonra üç kız, kız kıza tatilin hastasıyız.
<laughs>
Abi benim
Şimdi Edoş Merve'ye fal bakacak.
Bakalım.
Gerçekten e, bana geçen gün söylediklerin hepsi tuttu, biliyor musun?
Şu an çok heyecanlı bir şekilde işte.
Çok şaşkınım ben de. Hadi bakalım.
Bütün cümle alem hayatımda ne var?
Göster.
hane çok dolu.
Cümle alem hayatımda ne var öğrensin.
Niye sürüyor ya falı?
Yapıyorum.
Abi fal çıksın diye.
Aşkım sür dedi.
Baba.
Çar vallahi.
Evet Eda, kartların orada.
Aşkım kartlarını açacağım.
Evet, şimdi biraz keyif vakti, platforma attık şeylerimizi. <laughs> Eda ya, fotoğraf peşinde.
Eda ve pozları.
Karpuzlar soğanlı.
Çaktırmasın.
<laughs> Ay çok güzel çıkıyorsun. Aşkım çok güzel çıkıyorsun. <laughs>
Bu çok güzel, gelsenize.
Hayatım biraz daha yeter.
Ben geliyorum bu bacakla.
Abi gel.
Ay çok güzel oldu. Seni seviyorum İlayda.
Ya.
Beni de çeker misin? Beni de çek.
Vallahi bak seni seviyorum deyince işte kız millet nasıl cilveleniyor.
Beni de. Beni de.
Nasıl cilveleniyor.
Beni de çeker.
Aa çok hızlı atladın. Çok hızlı atladın.
Bu dördüncü gin tonik.
Aşkım altıya gider yediye gider, biz kız tatilindeyiz.
Bugün, bugün teknedeyiz.
Girls night.
Girls, girls night.
Light. <laughs> Light night.
İnsan gibi ya. Memelerimin hepsi açılmış.
Böyle nasıl insan? Her insan gibi videonuzu su düşürüyorsunuz. Her insan videonuzu su düşürüyor.
Kalk şuradan. Kalk kalk düşme. Bu kız işte. Zorluyoruz insanlar.
Şu kıza fotoğraf çekeyim.
Kımıldatma şunları artık.
Gözünü aldım.
Vallahi. Ayaklarını öpebilir miyim? Abi. Abi. İlayda aç ağzını. Ağzını aç.
Alsana.
Burnuma kaçtı.
Ben ama.
Aa, gözüme kaçtı.
Şah dam Şah damarıma kaçtı.
Ah. Ah.
Bir, iki, üç.
Salak oynadı.
Burada Eda'ya yanlışlıkla ayağımla vuruyorum ve telefonu ile birlikte denizin dibini <laughs> boyluyor. Sonra da bizim kaptan telefonu yirmi beş metre derinlikten çıkartmaya çalışıyor. Oynat bakalım.
Onu vereceğiz canım.
Eda'nın telefonu denize düştü şu an. Onu almak için uğraşıyoruz.
Getireceğiz Muhammed'den gelecek alacak, anladın Bozulmaz.
Edoş bulacağız, merak etme, tamam. En, en kötü içindekileri kurtarırsın bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Nerelerden bulduk yani.
Bulunur, görmüş, görmek önemli.
Bulunur. Gördü adam, gördü, buldu telefonu.
Ya ne diyorsun ya? Telefon. He? Telefon siyah.
Dalgıç arayın abi. Abi. Gün battı. Bizim kafamız biraz iyi olduğu için. Ha, kamerayı soracaktım, buldum. Teşekkür ederim.
Aa, aşkım sana çekiyorum.
Bizim, bizim kafamız biraz iyi olduğu için biraz oraları hızlı geçtik ama Edoş'un telefonu falan kayboldu, bulduk.
Tamam abi. Boşuna galeriniz olmasın.
Şimdi nefis bir akşam yemeği yiyoruz.
Telefonu tutuyorum çünkü şu an elimde.
<laughs>
Telefonu tutuyorum çünkü şu an elimde.
Aşkım ben bu, bu telefonu içerim.
Cheers. Cheers, cheers, cheers.
Cheers, cheers.
Çünkü yirmi üç metreden çıkarıldı bu telefon.
O yirmi beş metreden çıktı be.
Yürü be.
Çünkü elimde.
<laughs>
Çünkü bunu tutuyorum çünkü elimde.
Bugün böyle balık, beyaz şarap, balık, deniz ürünleri ve güzel bir barbun yiyeceğiz.
Bunlar da böyle. Abi ya. Ve ben. <laughs>
<laughs>
Hastalar burada efendim. Telefonunu kaybedenler ve kredi kartını kaybedenler burada.
Ama ben sana dedim.
Kartlarını da kaybetti.
Abi evet. Aa, dur Akkan garantiyi arayacağım onu.
Yarın da Maris'e şey dersin. Kusura bakmayın.
Abi hayır, sürüyle kart var.
Canım benim, kusura bakmayın, Deniz aldı.
<laughs> Biz şimdi gece denizine gireceğiz. Dün ben teknede tek başımaydım.
Ay dur çok.
Çok keyifli oldu. Dün, dünü vloglamadım size ama şimdi kızlarla. <laughs> Giriyor muyuz?
Evet. Aşkım giriyoruz.
Evet.
<laughs> Bunu da kandırıyoruz.
<laughs>
Ve üç.
Evet, akşam oldu. Güzel yemek yedik, yüzdük, keyif yaptık bugün. Odaya geçtik. Domuzcuğum olmadan asla uyuyamıyorum ve her gece böyle L E D maskesi yapıyorum arkadaşlar.
İyi geliyor cilde. Kolajen üretimini arttırıyor, gözenekleri küçültüyor, siyah noktaları azaltıyor. Az önce <laughs> Edoş'la ve kaptanla karşılaştık güvertede ve çığlık attılar beni <laughs> görünce. Çok korktular. <laughs> Gerçekten. Tarikata falan üyeyim zannedilebilir yani hani şu görüntümle. <laughs> Gerçekten. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Bakın üç dakika bu kırmızı ışığı yapıyor. üç dakika böyle mor. üç dakikada bu. Bu şekilde dokuz dakikada gece bakım rutinimi tamamlıyorum. Ah, duşumu aldım. Bunu kremlerimi sürmeden önce yapıyorum. Şimdi kremlerimi süreceğim. Sonra güzelce uyurum. Yarın sabah yine harika bir gün bizi bekliyor. Teknenin en çok sevdiğim yanı ne biliyor musunuz? Yani denize girmek, güneşlenmekten öte yemeklere bayılıyorum. Çünkü yemekler burada her zaman inanılmaz güzel oluyor. Cilt bakımlarımı yaptım, saçlarımı kuruttum. Bebek gibi, mis gibi oldum. Bu Estee Lauder serisini kullanıyorum bu ara. Yüzümü bununla yıkıyorum. Lifting yapıyor, göz kremi. Bir de e, göz serumum bu. Dudaklarıma bu maskeyi yapıyorum. Bu aralar um, toniğim bu. Kullandığım. Onun dışında <laughs> küçük bir akşam rutinimden bahsetmek istedim yani. Cilt bakım rutinimde şu anda bunlar var. Gündüz kremim bu. Aynı zamanda elli S P F ve bir primer. Bunu da özellikle e, bununla karıştırarak kullanmayı seviyorum. Hem ışıltı veriyor hem de e, şu şehir, şehir kirliliğine karşı da koruyor. Buz gibi yaptım odayı. Kimler benim gibi buz gibi odada uyumayı seviyor? Buz gibi. Böyle kalın kalın giyinip buz gibi uyumayı çok seviyorum. Bu da benimle dünyayı geziyor. Londra'dan almıştım. Londra, İzmir, Bodrum. Geçen hafta. <laughs> Geçen hafta annemle Bodrum'daydık. Maxwell'de çok güzel bir tatil yaptık. Onu size vloglamadım. Instagram falan kapandı o ara zaten. Bu arada beni linçlerler diye susuyorum. Yani sustum, hani bir şey demiyorum bu konuyla ilgili ama Instagram'ın kapanması bana çok iyi geldi. Günaydın. <laughs> İşte benim sabah rutinimde bu şekilde arkadaşlar. Bu microcurrent cihazından yapıyorum.
Ben de buna başlayalı daha birkaç hafta oldu. Hücrelere A T P gönderip gençleştiriyormuş. Lifting falan. Um, bunun bir tane böyle iletken jeli var. Bunu kullanıyorum ama e, ben bunu İngiltere'den almıştım. Bir tek Amazon'da satılıyordu iletken jeli. Ve bu otuz euroya kadar alışveriş yapma yasası yüzünden artık onu da alamayacağız. Nasıl alınır bilmiyorum. Evet, biraz hasta gibi olduğumuz için bugün çok böyle C vitaminli başladık.
Eh. Evet, hadi bakalım.
<laughs>
C vitaminli bir gün.
Aynen.
Şimdi bu İlayda, bir de İlayda, İlayda.
<laughs> Güzel bir kahvaltı ediyoruz.
Bu dana peyniri. Evet.
<laughs> Şimdi.
Dana peynirleriyle kahvaltı ediyoruz.
<laughs>
Baby, alınan her şey...
Az önce tuvalete gittim. Masaya bırakıp.
Canım Eda İnşirah suresine
Geldiğimde Şiraz suresi açılmış. <laughs> Eda.
İnşirah suresi dinliyorum on beş dakikadır.
<laughs> Sen ne yaşıyorsun aşkım?
Aşkım nazar değiyor.
Aşkım ben sana hemen bir Ayet-el Kürsi okuyayım o zaman.
Hangisi benim?
Arkadaşlar biz az önce neler neler yaptık. Şu ta buradan görünmüyor. Karşıda e, D Maris var. Hani turunculu olan bölge ama nasıl diyeyim, o kadar uzak ki buradan yani, hani bayağı uzak. Bir saatlik yüzme mesafesi. E, oraya yüzelim dedik Edoş'la. Ama yarısına kadar falan geldik. Daha da yüzerdik aslında ama ya şey bile çok tekne geçiyordu.
Su dalgalan.
Okyanus, okyanus oldu.
Çok tekne geçiyordu.
Evet, sikerim dalgası.
Biz korktuk çarpacak diye tekneler bize ama bayağı güzel yüzdük yani. Cheers o zaman arkadaşlar.
Haydi.
Aperollerimiz de geldi. <laughs> Cheers baby.
Cheers.
<laughs> Sana da cheers. Bunun alkolü yok.
Bizde kal. Çok şey koyunca bir az gitti topardı.
Allah aşkınıza iç.
Alkolü yok ama. Değil mi?
Aşkım bu güzel bir aperol
Ya alkol mü arttırmalılar? Dur arayayım arttırayım.
gibi.
Ama biz de tatildeyiz ve Prosecco'suz tatil olmaz. Ha.
Heh.
Biz odaya geldik. Şimdi hazırlanıyoruz ben. Şu an <laughs> kaç gündür teknede makyaj yapmıyorum ya. Kıyafetimi giyeceğim. Bu yeşil elbiseyi giyeceğim. Bakalım. Evet, ben hazırım. Bakar mısınız elbiseme? <laughs> Çok tatlı oldu. Uhu. O da buz gibiydi yalnız. Bir çıktım dışarı. Yine nem, buz. Uf, aşırı nemli. Ama çok güzel. Kızlar nerede ya? Onlar nemden dolayı ekran bulandı.
Evet, şimdi bota bindik. Tekneden ayrılıyoruz. Manos'a doğru gidiyoruz. <laughs> Herhalde.
Tabak kırar mıyız tabak?
<laughs> Onun için gidiyoruz.
Ben on tane kıracağım.
Ben otuz beş tane.
Ben yüz tane.
Bence İlayda yüz. yüz kesin kırar.
<laughs>
O günü bekliyor. Her eski sevgilime bir tane kıracağım. Ben. <laughs> her, her eski sevgilime bir tane, on tane.
on tanecik mi yani?
Çok.
Ben
Bayramda konuştuğumuz konu kadar kıracağım.
Bakalım. Eski aşklarıma. Eski aşklarıma.
Bir tek İlayda anlayabilir.
Aşkım, ben eski sevgililerim kadar kıracak olsam batardık herhalde.
<laughs> Şu an batmak istemiyorum. Bottayım. <laughs> İğrenç.
Teknedeyim canım, sesin gelmiyor falan.
Canım bota bindim, batamam.
Aşkım şöyle.
Biz şimdi geldik. Bu elbise beni öldürecek yalnız. Bantladım kaç kez ama üstümden düşüp duruyor. <laughs> Evet, geldik ve <laughs> şey, şurası aşırı tatlı.
Ve sonunda. Ve şu an boş. <laughs> Çok şeker.
<laughs> Evet, bomboş. Şöyle.
Biz ayağımızı sürüyelim aşkım şöyle bir.
Ama <laughs> siz geçin.
Ben nasıl ayağımı süreyim? Beni nasıl arkadan çekecek?
<laughs> Burası o kadar tatlıymış ki çok beğendim. Az önce burada bir sürü şey çektim. Hello, is it me you're looking for? Yalnız bu elbisemin duruşu beni öldürecek ya. Bir üstten kayıyor, bir alttan kayıyor. Bu şarkının İngilizcesini çok severim. Lionel Richie'den Hello.
Sen kayı, sen kayı.
Yunanca söylüyorlar şu anda. Çok çok güzel bir ortam var. Şu karideslerin tatlılığına bakar mısınız ya bebekler?
Aşkım yamaz.
<laughs> Cheers o zaman.
Yunan, Yunan'da rakı içilir.
<laughs> Evet. Bak ben beyaz şarap, Eda kırmızı, Merve de rakı. <laughs> Şey, biz bu tabakları kırmak için aldık ama herkes buraya aşkının adını yazıyor. Biri bekar. <laughs> Çevir. Woo! Ya Eda benden özendin.
Hayır.
Ama
Seviyorum be.
A Q.
Seviyorum, seviyorum.
B. Evet, yan Eğlence devam ediyor ama <laughs> benim tabii gene alışveriş kolikliğim tuttu. Ee, şöyle çok güzel şeyler var. Bu butik kapanmadan bir bakayım dedim ben. Gece saat on iki şu anda. Biz dönüşe geçtik. Çok güzel bir geceydi.
Ay yazıya bak.
Evet, çok güzeldi. Bayağı kurtlarımızı döktük.
Evet.
Net. Bütün kurtlar döküldü. Bütün aşk dilekleri dilendi. Aşık olanlar var.
Aynen.
Olmayanlar var.
<laughs>
Bekarlar var.
Bekarlar var.
Bekarlar. Bekarlık sultanlıktır diyen var.
Bekar olmayanlar var.
Bekar olmayanlar var.
Kafası karışıklar var.
E bir de kafası karışıklar var elbet.
Olur. Var, em, kalbi boş ama eli dolu olanlar var.
Ben, benim her daim karışık.
<laughs> Merve Sarıtaş.
Gelme hazır değilim.
<laughs>
Poyrazım soğuk.
Buz gibi.
Sakın gelme, dönesim yok.
Kızlar hazırlanıyorlar. Arkadaşlar benim kalküllerim çıktı. Yani durduk yere. Bu nedir ya? Bu ne yani? Böyle bir şey olamaz. Kızlar hazırlanıyorlar. Ben de hazırlanacağım şimdi. Üstümü değiştireceğim. Aa bak yine geldi. Migros sanal market. <laughs> Migros ya. Şuradan bir şey isteseydik. Ee, La Guerite'e gideceğiz. Happy Hour'a. Ama aşırı mayıştım ve şu an bütün gün şurada şöyle yatmak istiyorum yani. <laughs> Denize de giresim yok. Bugün hava çok güzel esiyor çünkü böyle. Full keyif yapmak istiyorum. Su, su bile çekmedi beni bugün yani hani. Çünkü sıcaklamadım. Ay çok iyi. Evet biz hazırlandık şimdi.
Hazırız.
Happy Hour'a geçiyoruz. <laughs> Geçmeden bir fotoğraf çekelim dedik. Bu ne şıklık ya.
Her türlü. Biz fotoğrafçıyız.
<laughs>
Bir happy hour'da dans etmeyelim mi aşkım?
Fetheden. Evet, biz yola çıktık.
Sürekli de başlıyoruz zaten. Sürekli. Seviyorum.
Biz geldik. Biz geldik şimdi. Bir şeyler istedik ve harika bir yere oturduk. Canlı müzik böyle dibimizde. Burası çok keyifliymiş kızlar.
Acayip güzel çalıyor. Bayıldık.
Müzikler çok güzel.
İlayda o zaman güzel günlerimize
Güzel günlere.
Eda yokken
Patates çok iyi dürümlü.
Evet.
Volare.
Volare. Oh. Cantare. Oh. Volare.
Oraya hızlı geçmiş yarım
Cheers aşkım, afiyet olsun. Bamboleya, bamboleya. Bamboleya. Bu akşam sushi yiyeceğiz. Son günümüz. Evet. <laughs>
Süper. Sürüyor. O çok, bunların yapılışı iki saat sürüyor.
Ha. Evet.
Ha şöyle size şey.
Süper. Harika görünüyorlar.
Şöyle yarım çekin.
Evet.
Bakalım tadını beğenecek misiniz?
<laughs> Evet. Bugün son günümüz ve sushi akşamı yapıyoruz. <laughs> Evet. Sushilerimizin hepsi el yapımı. Bakalım nasıllar. Ben aşırı acıktım arkadaşlar.
Ben de çok acıktım.
Bugün kırmızı şarap ve şey sushi günü.
Ve bu
Cheers arkadaşlar. Son gecemize.
daha nicelerine.
<laughs> Evet. <laughs> Şarap bayağı iyiymiş. Bakar mısınız? iki bin on yedi bir şarap seçtim. Teknenin ha ön bölümünde oturmak da çok keyifliydi bugün. Evet, ışığı böyle tut, güzel oluyor. Az önce üçümüz böyle beraber oturuyorduk burada. Merve bavul hazırlamaya gitti. Şimdi biz de biraz bavul hazırlayacağız. Edoş. Çok güzel ay var. Ee, burada yıldızlar çok güzel görünüyor. Dilek, yıldız falan kaydı. Zaten meteor yağmuruna denk geldik. Yıldız falan kaydı. Dilek diledik. Ee, tatilimizin sonuna geldik. Son kez denize girdik. Bugünün ilk tatilin son deniziydi. <laughs> Bu değil mi? Bugün hiç girmedik denize.
Bugün hiç girmedik.
Evet. Az önce girdik.
Bir akşam evet. Bir...
Evet, çok güzeldi.
Çok keyifliydi her şey.
Aynen. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Günaydın. Evet, bu sabah tekneden ayrılıyoruz. Bu yatak inanılmaz rahattı. <laughs> En çok yatağımı özleyeceğim. Yemekleri de özleyeceğim. Hmm, bavullarımı topluyorum. Şimdi Eşyalarımı topluyorum arkadaşlar. Güzel kahvaltı ettik az önce. Güzel bir tatildi. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Neyse şimdilik gidiyorum ama üç hafta sonra yine başka kız arkadaşlarımla tekrar geleceğiz buraya. Belki bu sefer hmm, Göcek tarafında falan oluruz. Bilmiyorum. Evet, artık beş dakikaya çıkıyoruz tekneden. Şöyle bavullarımızı da bota koyduk <laughs> hepsini. Birazdan transfer gelecek ve havaalanına doğru gideceğiz. Evet, tatil hakkındaki yorumlarını alalım.
Ay çok keyifliydi, çok keyif aldım. Çok eğlendim. Yeni bir arkadaş edindim.
Evet. <laughs> O aramızdan erken ayrıldı.
<laughs> Merve şu an erken ayrılan, adadan erken ayrılan dostum Merve Sarıtaş.
Şu an İstanbul'a varmış olabilir. <laughs>
Seni seviyoruz.
Görüşürüz tekne.
Görüşürüz ev.
<laughs> Yolculuğa hazır mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Biz şimdi transfere bindik. Gidiyoruz. Nasıl bir sıcak var ya. Dışarısı sauna gibi. Güneşli sauna hem de.
İşte bu yol işte bak, bahsettiğim yol bu yol böyle.
Ha, düşecek, düşeceğiz sandım.
Böyle evet.
Ama mide bulandırıcı abi.
Kesinlikle.
Hakikaten ben buraya gelmeden yarım saat önce çok kötü oldum yollarda. Kusacaktım.
Ben de. Aldım işte. Beklesene böyle video çek.
Biz Edoş'umla şimdi lounge'a geçtik <laughs> ve bir sürü bir şeyler alıp Emily in Paris'in bugün yeni sezonu gelmiş. Onu izliyoruz. Öyle. Ve bir börek e, bulduk burada. Eda inanılmaz.
Çok iyi.
Çıtır çıtır.
İleride evde bize de yapacak bundan. Çıtır çıtır.
Ha, ben de börek.
on beş tane yedim. İleride de yirmi beş. Nefis.
Ben börek kadın değilim. <laughs>
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel abi.